Elinde kucağında çocuk bulunan bir kadının kaldırıma düşen kutuyu aldığı, kutuyu açıp içindeki altınları çantasına koyarak uzaklaştığı anları tespit etti. Olayın mağduru Adem Arslan, aile birikimini araba almak için sakladığını veya yakın zamanda ameliyat olacak bir akrabasının masraflarını karşılamak için kullanmayı planladığını söyledi. Arslan, kameraya yansıyan görüntüleri anlatarak, "Çocuktur sonuçta, camdan aşağı attı. Kamera kayıtlarında bir kadın kutuyu aldı, içini açıp altınları çantasına attı. Biz bu parayı zor kazandık, lütfen geri getirsinler," dedi. Güvenlik kameralarındaki görüntüler polise teslim edildi. Eskişehir Emniyeti olayla ilgili soruşturma başlatırken, yetkililer görgü şahitlerine veya bilgisi olanlara, polise veya en yakın karakola başvurmaları çağrısında bulundu. Polis soruşturması devam ediyor. Şüpheli kadının tespiti ve altınların bulunmasına yönelik çalışmalar sürüyor.